ambarda buğday, değirmende un yok. Trablusgar, Balkan yenilgileri. Gözdefer, kalpte umut yok. Her evden göz eş dökülüyor yüzyılların kadim toprağına. Yok, düğün yok, dernek yok. Yok, payına ayrılık düşmeyen tek bir tüter ocak yok. Yok, Sabah üzüm hoşafı. Öğle yok. Akşam yağlı buğday çorbası. 26 Haziran. Sabah yok. Öğle yok. Akşam üzüm hoşafı. 18 Temmuz. Sabah üzüm hoşafı. Öğle yok. Akşam yok. 8 Ağustos. Sabah yarım ekmek. Öğle yok. Akşam şekersiz üzüm hoşafı. Bir, bir not düşünmüştür listenin altına. 21 Ağustos'tan itibaren un tükendiğinden artık ekmek de yok. ateşler yanıyordu. Ve yıldızlar öyle ışıltılı, öyle feraltılar ki şayan kalpaklı adam nasıl ve ne zaman geleceğini bilmeden güzel ve rahat günlere inanıyordu. Sarışın bir kurda benziyordu ve gözleri çakmak çakmaktı. Yürüdü uçurumun başına kadar, eğildi, durdu. Anapartalar her Anapartalar kemiğe dayanan bıçağı direniyor. Bir adam var anapartalarda. Şahin bakışlı, çelik duruşlu bir adam. Yarmay Mustafa Kemal bu. İliklerine özgürlüğün kanı dolarken kalbinde özgürlüğün ateşi tutuşuyor. Ve ömrünü veriyor Mustafa Kemal. Ben size savaşmayı değil, ölmeyi emrediyorum. Ama nasıl atıyor sağanak sağanak. 57. Alay saldırıyor karttan tutar, mevzilere sığmıyor ilikler. Bir umut ki özgürlük, bir umut ki dünyaya bedel. 57. Alay sınıyor bütün benliğini çılgın çarpışmalarla, apartalardan. Kepen gibi sararken toprak, denizin soğuk suyuyla yıkanıyor şehitler. Hava ölünce, Üşüneyi de kendine haram bilenleri yakarışları titretiyor davaya. Taşlar dile geldiği hiç bu kadar istememişti. Bunca şehidin ağırlığını nasıl taşırım diye çığlık çığlığa haykırmana toprak. Vurulup tertemiz anından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna yarab ne güneşler batıyor. Ey bu toprak için toprağa düşmüş asker. Gökten ile hüzün dolaşıyor. Kartalları meydan okuyan ak güvercinlerin cesaretine yoldaş oluyor tekleri sesleri. Hallaç pamuğu gibi atılırken mevzilerde anzak İngiliz askerleri öldürdüğü düşmanın cesedine basmayı arsayacak kadar mübarek Mehmetçi. Kuşları bile esirken bu vatanın yaşamayı helal saymıyor Mehmetçi. Ben ölmeden Önleyecek bu vatan. Sularını yararak ilerleyen bir gemi. O şam Karanlığı yırtıyor sanki kendileriyle. Geçebilirse çanak eleği dağılmış imparatorluğun çocukları ölecek. Gözlerini acıdan kan oturmuş bir adam kolluyor oruşunu. Seyit onbaşı bu. Şimdi hamlesini yapmazsa sular altında kalan umut olacak, özgürlük olacak. Haydi diyor içinden bir ses. Kaldırabilirsin 215 kiloluk top güllesini. El veriyor şehitler Seyit onbaşıya. Topun hürriyet çığlığı gökyüzünü yırtarken Vuruluyor losun gövdesinden sulara gömülürken inlemede oğuş'un Seyit Onbaşı'nın başının güneş parlıyor. <laughs> Okul sıraları bomboş, Karatasi Okul sıraları yaslı İzmirli sesinde. Okul sıraları ağlamaklı Kayseri sesinde. Çünkü kalem tutan eller okuldan mezun olmadan hayattan tam not alıp mezun olmak için Çanakkale yakıyor. Kalem tutan eller silah tutuyor özgürlük aşkına. Ve okullarda yapılırken yoklamalar isimler okunduğunda hiç cevap gelmiyor sıralardan. Sıralar bomboş. 456 Şaban. Evet komutanım. 817 Hasan. Evet komutanım. 275 emin. Emret komutanım. Bu yıl mezun veremedi pek çok lise. Nice İbrahimler, nice Mustafalar, nice Eminler. Mehmet olup düştüler toprağa. Vatan aşkına, bayrak aşkına, özgürlük aşkına. suyundan daha hızlı aktı coğrafyanın adı Çanakkale. Ekmek bulamayanların umutlarını besleyerek doydukları coğrafya. Anadan, yardan, evlattan geçip vatan diye can verenlerin kanıyla yazdığı bir destandır Çanakkale. Vatanın rızasıdır. Son şafağa dua edenlerin kanlarıyla yeşeren topraktır Çanakkale. Vatana kurban ettiği kınalı tuzusuyla Vuslat'ı mahşere bırakan anaların ağıtları da Bursalı, Kastamonulu, İzmirli, Diyarbakırlı, Adanalı. Yüz binlerin omuz omuza yazdığı zaferdir Çanakkale. Çanakkale bir son değil, bir başlangıç, bir mirastır. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey Olsun artık dökülen kanlarımız hepsi evlen. Ebediyen sana yok, ırkıma yok İzmir'den. Hakkıdır, hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.